Merhabalar, Doktor Alpkorkuttaş Arifoğlu. Bugün de siz hastalarımızın tedavi seçeneklerini konuşacağız. Öncelik hekimden ve tedaviden korkmadan en kısa sürede sağlığımıza kavuşmak için gerekenleri yapmaktan geçer. Annelerimizin dediği gibi yemeğimizi yaparken yemeğin suyunu ve zamanında ve yeterli oranda eklemeyi geciktirmemeliyiz. Her hastalıkta olduğu gibi ortopedi hastalıkları da medikal tedavi sürecinden başlayarak cerrahi tedavi sürecine kadar bir dönem geçirmektedir. Hastamızın başvurduğu şikayetler öncelikle değerlendirilir, ardından muayenesi yapılır ve gerekirse tetkikler ile desteklenir. Öncelik şikayet ve muayenede olup tetkikler çoğunlukla koyduğumuz ön tanının ve gerekirse yapacağımız cerrahi tedavinin planlanması için gerekmektedir. Hastalarımızın düşündüğü gibi tetkik ve görüntüleri değil, hastanın kendisini tedavi etmekteyiz. Bu nedenle değerlendirmeler sonrası öncelikle sonuç alacağımıza inanıyor isek, medikal yani halk deyimiyle ilaç ve türevleri kullanılarak tedaviye başlanır. Ardından da hastamızın şikayetlerinin tekrar değerlendirilmesiyle ön tanıya uygun şekilde ikinci basamak tedaviler önerilir. Bunlar içerisinde yerine göre enjeksiyon, yerine göre fizik tedavi ve rehabilitasyon ve yerine göre özellikle malzeme destekleri ya da özel hazırlanmış karışımlar ve biyolojik tedaviler sırayla denenebilir. Son aşamada medikal tedavilerden sonuç alınmadığı öngörülürse hastaya en uygun cerrahi teknik önerilir. Bu teknikler içerisinde yine halkın arasında denildiği gibi kapalı veya açık cerrahi yöntemleri konuşulur. Ortopedinin temelinde öncelik sağlığın korunması ve kişinin sağlıklı mevcut halinin devamıdır. Daha önce de konuştuğumuz gibi eklem koruyucu cerrahi tedavilerle başlayan ve sonunda eklem, kemik ya da uzuv değişimine kadar giden cerrahi süreçler takip edilir. Kısaca sonuç olarak her hasta kendi içerisinde değerlendirilmelidir. Öncelikli amaç hastanın sağlıklı haline döndürülmesi ve korunması, ardından da gerekirse cerrahi seçeneklerin uygun şekilde planlanmasıdır. Ağrısız ve konforlu bir yaşam için.